Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Ömer var.
Size şöyle cevap vereyim.
<laughs> Nita. Lan bu niye açılmıyor? Bekle. Hı, geliyorum. Bu yeni seri de ne acaba? Seviyemiz çok düşük ya. Nedense.
Where will I put my friend?
Şeyi seç. Aynen hesaplaşma. Ne seçeyim?
Feel the power of music. Let's rock.
Hadi.
Say hello to my little friend. Time to get constructive.
Ver hazırı.
Sen ver.
Verdim. Elmas kapmaca mı?
Yok.
Çift hesaplaşma.
Hı.
Time to get constructive.
Ya gitmiyor.
Ya niye bu böyle? Ah, hadi be.
Ya bende gitmiyor.
Niye böyle ya? Abi o kadar Wi-Fi yakış. Böyle oynayabilir miyiz?
Nereden bileyim? An bo var.
Boyu alırız. Aa üç yük lan bu, şu an tehlikeliler. Ay <gasps> bak ölüyordum ölüyordum ölüyordum. Geri kaç geri kaç.
Kaçamıyorum. Allah.
Abi.
Ya gidemiyorum.
Ya abi niye donuyor bu? Öldüm. Öldün sen zaten. Adamsın. Hadi alırsın. Vur.
Lan ya gitmiyor.
Hadi ayı.
Yine ayıcı.
Böyle aldık mı?
Ben aldım.
Böyle alacağız mı biz?
Ne bileyim.
Bu niye böyle donuyor ki?
Ne bileyim.
Bana da mı Ender verdi?
Hı hı. Güzel miyiz? O güzel oynuyor muyuz?
Ne bileyim. O arkadaşlara göre. Bakın şimdi ne yapacağım.
Lan!
<laughs>
Arkadaşlar o arkadaki bakın şuradaki kameraya bastığınız zaman bu oluyor.
Kameraya basınca böyle oluyor.
Gir dediğiniz zaman karşınıza bir kamera çıkıyor ve o kameradan gelecek karakteri görebiliyorsunuz. Ama
Keşke oyunları da görebilsek.
ben şimdi girmeye üşeniyorum.
Bakın. Bakın bir.
Yarın ben şeyi açıyorum bu arada. Tavşan Penny.
Ben de yarından şey açıyorum.
Neyse. Ya niye verdin hazırı? Ben iptal edecektim.
Ne yapayım? Ben verdim bile.
Bu şekilde daha biz oynayamayız ki hiç. Yenileceğiz biliyorum.
Abi sen diğerini almaya git, ben şu yukarıdakini alacağım.
Aa bak hiç değişmedik.
Ya yukarı gitsene. Ay, aşağı gitsene.
Ya aşağı mı? Gidilmiyor ki, bu ne? Neden bu donuyor?
Ya.
Mermi kendi kendine ateş ediyor. Hadi be. Ya ben bu internetin...
Bu internet zaten.
Öldün.
Ay. Kaç kaç kaç. Ay. Abi öldün öldün.
Ya bu ne ya?
Dişim kırıldı.
Bu video böyle olacak artık. Değil mi?
Hı.
Arkadaşlar bu bölüm internetsiz video olacak.
Gel başka bir yere gidelim ya.
Hayır. Neyse burada videoyu bitirelim.
Ne hangi ara lan?
Ya ne yapalım Ömer çekmiyor.
Boş vermiş.
Ne yapalım?
Ne bileyim.
Build and brawl.
Hiç çok kötüyüz ya. Abi bu niye çekmiyor ya?
El Primo'yu ben.
Aa çekiyor, tamam ver hazırı ver. Allah'ım inşallah çeker.
İnşallah. Mortis'e bak ha, orada arabanın üstünde duruyor.
<laughs> Çekmeyecek.
Yanında da anası Barley var.
Anası Barley.
Anam çekiyor.
Oh! Çekiyor. Çok güzel. Evet. Gel gel gel.
Gel lan buraya.
İnternet çekmiyor dedik ama artık çekiyor.
Aha.
Ben şu yükleri...
Allah'ın Shelly, Allah'ın ilk savaşçı.
Ömer! Yardım et, burada iki tane savaşçı var.
Ay, öleceğiz öleceğiz lan. Kaç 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 kaç.
Oğlum alsana yüklerimi ya, ne Ya salak mısın sen ya?
Ya alamam ki. Ya alamam ki.
Ömer yük gelirsen, yok görürsen bana sal. Evet bak Barley'in yüklerini bana sal, öldür ama alma. Abi ölüyorum ölüyorum. Ayıcık geliyor resmen.
Yürü benim yüklerimi al.
Alacağım.
Ama bir yüklerimi nasıl alacaksın ya?
Dokunma dokunma.
Abi alamazsın oğlum benim.
Ah.
Üçüncüyüz. Neyse boş ver.
Bu da bizim hayrımız işte. Dur bu sefer başlıyoruz Ömer.
Neyi?
Shelly ile başlıyoruz. Hadi ver.
Niye Shelly'yi seçtin? İlk savaşçı.
Evet.
Ama ya öleceğiz. Öleceğiz.
Ölmeyiz.
Abi ben ortadakileri alacağım, sen de bunları al.
Tamam. Ama Ömer sen direkt ölürsün.
Ya boş ver. Benim tam güçlü.
Nitan kaç rütbe ki senin?
Ne bileyim 8.
Oy bak şu an full çekiyor, iyi.
Sen kimsin lan? Sen kimsin?
Aldın mı adamı?
Lan aa! Yok o beni alabilir.
Ömer yardım et, Brock var, ölüyorum. Altı yük hangi ara olduk lan biz?
7.
Ana. 7 olmuşuz. Şimdi saldırıyoruz.
Saldır.
Ana bende Nita var zannediyorum. Ultimi boşuna attım. Aynen ayna at. Ay bizi adamın
Götür bakalım bizi aya. Aya.
yerine götürecek. Ana arkadaş da doğmuş. Ananı öleceğiz öleceğiz. Şu ayısına bir şey de. Ana hiçbir yıldız yok ki.
Alırız biz bunu ya.
Aa ayıcık aldı lan.
Abi al lan yükü.
Nita'ya ayıcık aldı.
Benim ayıcığım bakın.
14 yük olmuşuz Ömer, fark ettin mi?
Fark ettim.
Ömer beni koruyun. Aa orada. O 15 yüküz, gel buraya. Adam 2 yük. Alırız biz bunu.
Bak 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 ne kadar güzel.
Ben aldım bu arada.
Kilimi niye çaldın? O
Aa, 9 rütbe oldu ve görevler tamamlandı.
benim hiçbir görevim yok. Neyse burada videoyu bitirelim. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.